Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte, yani daha doğrusu Stref'le birlikte claim koşacağız. Claim'le neler çıkacağını göstereceğiz size. Ne kadar kazanacağız onları da göstereceğiz. İşte arkadaşlar, şimdi biz bir claim koşup gelelim. Çıkan şeyleri ben zaten ekrana veririm hemen. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle birinci claim'imiz boş çıktı tamamen. Karpuz oynatma yeri. Sadece bir tane ender chest var. O da hiçbir işe yaramaz zaten. O yüzden diğer şeye geçelim. Diğer claim'e. Evet arkadaşlar, ikinci bir claim'imizde burayı bulduk. Şöyle boş bir yer. Ama bu ildi güzel olan bir yer. İsteyen gelip alabilir. Patladı zaten burası. Koordinatları açık gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, üçüncü claim'imize de geldik. Üçüncü claim'imiz de tamamen boş. Hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Bomboş, hiçbir şey, bir blok bile koymamış adam. Sadece claim almış. Niyeyse bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü claim'imize de geldik. Dördüncü mü üçüncü mü bilmiyorum. Patlamış burası. Almış at ticaretçisi diye birisi. Şöyle burada boşta olan şeyler var. Oo, burası 49 claim farm galiba. İsteyen gelip buraya alabilir bu arada buradaki pistonları. Biz almayacağız. SP yeri vardı yukarıda. Yani SP yeri bilmiyorum da. Üstte galiba, aynen, bakın tam üstünde şu an galiba. Bakayım hemen. SP varmış galiba arkadaşlar. Bilmiyorum ama at ticaretçisi almış burayı. Ben ona bir sorarım az sonra. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi dördüncü claim'imiz de böyleydi. 5 de olabilir, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle diğer bir claim'imize geldik. Şimdi bu claim'imizde 9 claim normalde. Ama gördüğünüz gibi bomboş. Bir tane daha bir yer var. Şimdi oraya koşacağım. Önce bir şurayı alayım. Belki mob trap vardır. Bir bakayım altına hemen. Arkadaşlar, bir tane daha claim vardı buranın yanında. 400 blok yakınında. Şöyle ben yani claim aldım. Buraya düştüm. Buradan da çıkamıyorum. Şöyle hemen bir öleyim. Göstereyim orayı da. Burada da sandıklar falan var. Muhtemelen burası da boş. Ama sandıklar için alınabilir. Şurada bir tane örs falan var. 30 dakikası falan var. Belki 30 dakika sonra gelip bakabilirim. Mob trap var işte, öyle küçük bir şey. 81 claim. Çok bir yarar yok. 5. claim'imiz de böyle arkadaşlar. Bugün 5 tane claim koştuk toplam. 6 tane de olabilir. 5 diye biliyorum ben yani. 5 tane claim koştuk arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi hepsi bomboş çıktı. Claim koşmak çok karlı değil. Yani bugünkü videomuz bu kadardı. Claim koşma videosu gösterdim size. Boş çıktı. Bir yararımız olmadı. Sadece zamandan kaybımız oldu. İleride başka videolarda çekeceğim arkadaşlar. Eğer fikirleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.